Anamın nesi vardır şifacı hatun?
Terken Hatun gebedir.
Bu kadar şüphe kafi. Götür.
Uyanış Büyük Selçuklu yeni bölümde neler olacak? Hasan Sabah yapmaya mecbur olduğu eylemler neticesinde Nizam-ı Mülk ve Sencer'in şüphelerini üzerine bu bölümde çekecek. Son olarak başında olduğu Batini Teşkilatı'nın birçok sırrını içinde barındıran Sırlar kitabının Selçuklu'nun eline geçmek üzere olduğunu bilen Hasan Sabah bizzat harekete geçecek ve kitabı Sencer'den önce bulmayı başaracak. Ne var ki kitabı kurtardığı sırada Sencer'e yakalanmıştı. Sencer, Hasan Sabah'ın sırrını ortaya çıkaracak. Hasan Sabah üzerine yöneltecek olan kuvvet suçlamalardan bir şekilde yırtacak. Uyanış Selçuklu tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde bizi ne bekliyor? Elçini İfhasan'a götürmek üzere Anadolu Ovası'ndan alan Sencer ve Tapar yolda Anadolu'daki asiller tarafından ölümcül bir tuzağa düşürülecek. Sencer ve Tapar düştükleri bu tuzaktan çok güzel bir şekilde kurtulacak arkadaşlar. Anadolu Türkmenleri ile Selçuklu arasında başlamak, olan, başlamak üzere olan muhtemel bir savaşı daha engelleyecekler arkadaşlar. Bir taraftan Batiniler Selçuklu'yu içeriden çökertmeye çalışırken diğer taraftan Bizanslılar da dışarıdan taarruzlarını başlayacaklar. Bu taarruzlar karşısında Melikşah ve Sencer çok güzel siper alacak arkadaşlar. Tüm bunların arasında Selçuklu Sarayı'na gelecek olan misafir saraydaki dengeleri de değiştirecek. Diğer yandan yıllar önce devletin selametine uğruna oğlundan vazgeçen Melikşah, Nizam Mülk'e oğlunu kendisine göstermesi hususunda ısrar edecek. Melikşah'ın oğlunu görmesinden için devlet için yeni tehlikelerin dolmasa da yol açacak. Nizam Mülk'ün tertibi sonrasında Batnililer kendilerine kurulan tuzağa çekilecekler. Sencer oraya gitmemek için ne yapsa da başarılı olamayacak. Tapar'la karşı karşıya gelmiş ve vuruşmada yüzü açılan Sencer'in boynuna Tapar'ın kılıcı dayanacak. Tapar'ı durduran hamle kimden gelecek arkadaşlar? Onu bu bölümde göreceğiz. Sencer Batinilere giriştiği mücadelenin en kritik eşiğinde yoluna devam edecek arkadaşlar. Batinilerden aldığı istihbarat neticesinde Andreas askerlerini öldüren Melikşah'tan intikam almak için Kuvel civarlarında gizlenen özel birliği kılıçtan geçirecek. Baskına uğrayan özel birlikten bir kişi de